Muhterem dinleyenlerimiz, Hicri yılbaşınız mübarek olsun. Yeni yılınız mübarek olsun. Muharrem-i Şerif ayımız, haram ayımız, Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinin haram kıldığı, hürmetli ve değerli kıldığı dört haram aydan, oruç bakımından, ibadetler bakımından en faziletlisi olan bu mübarek Muharrem-i Şerif ayı ile beraber bin dört yüz yirmi sekizinci Hicri yılımıza girmiş bulunuyoruz. Allahu Tebareke ve Teala vatanımız, milletimiz, bütün Müslüman kardeşlerimiz, ehl-i sünnet vel cemaat kardeşlerimiz ve dünya İslam alemi için hayırlı ve mübarek eylesin. Müslümanların, İslam'ın ve ehlinin izzet bulmasına, şirkin ve ehli küfrün zillet ve hakaretine vesile eylesin. Allahu Tebareke ve Teala bu yeni yılda bütün hayır kapılarını bütün Müslüman kardeşlerimize fetheylesin, bütün zarar ve şer kapılarını Rabbimiz Tebareke ve Teala galk eylesin, kitlesin ve geçen yılımızdan kalan bütün günahlarımızı mağfiret buyurup yeni yıla tertemiz, günahsız bir şekilde girmeyi müyesser eylesin. Tabii biz e, Kur'an-ı Azimüşşan'dan sıralı dersimizi takip ettiğimiz için e, güncel konularla ilgili, gündemle ilgili bazı ilanlar, duyurular, tebrikler yapmak durumunda kalıyoruz ama her hafta tabii o günle, o gündemle ilgili konuşacak olursak Kur'an-ı Kerim'den sıralı dersimiz kalır. E, bundan dolayı e, kısaca bu mübarek günlerin, gecelerin önemine, faziletine, meziyetine işaret ediyoruz. Tabii Hicri yılbaşı münasebetiyle daha evvelce çok sohbetler yapmışızdır. Bunları kasetler halinde bulabilirsiniz. E çünkü iki saat, iki buçuk saat, üç saat süren sohbetler yapılmıştır bu konuda hem. Değişik değişik çok sohbetler yapılmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hicreti anlatılmıştır. Bu önemli bir hadise, çok önemli bir hadise. İslam'ın ve Müslümanların tabii rahatta kavuşması, İslam'ın birçok tekliflerinin, hükümlerinin e, gelişmesi, e, bizlere e, yönelmesi hicretle vuku bulduğundan hicret bizim için çok önemli.
bir derstir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve Hazreti Sıddık radıyallahu anh'ın çok büyük fedakarlıkları söz konusudur. Bizler için, e, bu ümmet için onların çok büyük fedakarlıkları, yolda çektikleri meşakkatleri, sıkıntıları, e, çok ibret verici dersler. Bunu inşallah temin edersiniz. Hicri yılbaşı, hicretle ilgili ders, e, hususi sohbet olarak basılmıştır, tab edilmiştir. Bu mutlaka dinlenmelidir. Çünkü e, görüyorsunuz insanlar Hristiyanların Noel'lerini kutlamak için, efendim Hristiyanların bayramlarını, merasimlerini kutlamak için ne masraflar ederek, efendim ne kadar mesai harcayarak gecelerini, günlerini e, bu uğurda geçirirlerken biz, bizim için bu kadar çileler çeken, uykularını feda eden, efendim sabahlara kadar secdelerde ağlayıp dua eden Muhammed Mustafa'mızın sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı bize ulaştırması için ki biz bugün Müslümansak o hicret vesilesiyle İslam bize ulaşmıştır. O hicret kıssasını, bu hicri yılbaşının önemini, Muharrem ayının önemini tabii dinlememiz lazımdır. Bu hususta e, özellikle hicret dersi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hicretine verdiğimiz öneme atfen İnşallah dinlenmeli, dinletilmeli, hicri yılbaşı tebrik edilmeli, mesajlar çekilmeli, tebrikler atılmalı, hediyeleşilmeli, görüşülmeli. İnsanlara e, bu hicri yılbaşının önemi anlatılarak, Muhammed Mustafa'mızın sallallahu teala aleyhi ve sellem hicretinden bahsedilerek e, tabii bu konuda mutlaka hatırlatma yapılmalıdır. Çünkü insanlar hakikaten yoğun işler ve meşgaleler içerisinde geçim sıkıntıları vesaire hastalıklar, sıkıntılar e, günümüzün insanı hakikaten meşguldür. Bu itibarla sizin gibi herkes bu dersleri dinleme fırsatı bulamıyor. E, sizin gibi e, bu günlerden haberdar olanlar diğerlerini haberdar etmelidirler. Allah Teala da şahit olur. Muhammed Mustafa'mız sallallahu aleyhi ve sellem şefaatçimiz olur. Böylece biz onun dinini yaşattığımıza, Hicri yılbaşıyla ferahlandığımıza, sevindiğimize, Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem siretiyle alakalandığımıza şahit olurlar inşallah. E bu lafla olmaz. Bu bir e, faaliyet ister. E, dinlemek ister, dinletmek ister, anlatmak ister, birbirine e, hatırlatmak ister. Bu konuları gündemde tuttuğumuz sürece İnşallah İslam örfümüz, adetimiz, geleneğimiz, göreneğimiz böylece devam eder. Çoluk çocuklarımız, torunlarımız da Muharrem-i Şerif ayının haram ayların hürmetini bilir, Hicri yılbaşısını bilir, Allah indindeki ayları bilir, günleri bilir. Böylece dünya ve ahiret saadetine yol bulur. Onun için sizler hicreti önemseyin, hicret dersini mutlaka dinleyin. Arayın, bulun, temin edin, dinleyin, dinletin, komşular, herkes aralarında bu dersle ilgili sohbet yapsınlar. İnşallah Rahman. Ondan sonra tabii e, mübarek günler, mübarek oruçlar, özellikle Perşembe, Cuma, Cumartesi orucu, haram ay orucu, özellikle de Muharrem-i Şerif'te. Tabii dört tane haram ayın hepsinde vardır ama men sâme min şehrin haram el hamîse vel cum'ate ve sebte keteballahu lehu ibadete tis'amiyet sene. Haram ayda Perşembe, Cuma, Cumartesi. Bak üç haram ay peş peşedir, biri tektir. Tek olan Recep-i Şerif'tir, o önümüzdedir. Yani üç haram ayın üçüncüsüne girdik.
Zülkade'yi, Zülhicce'yi uğurladık. Muharrem-i Şerif'e kavuştuk. Şimdi bu mübarek ayın önümüzdeki Perşembe ilk perşembesidir. Cuma ve cumartesi üç gün tutana Allah Teala dokuz yüz sene sıralı ibadet yapmış sevabı yazar. Tabi e, bugünden itibaren oruca başlayanlar olmuştur. Doğrudur, isabetlidir. Hatta dün tutanlar olmuştur. Onlar daha da isabetlidir. Zilhicce'nin sonunu tutan, geçen seneyi oruçla çıkarmış olur. E, bugünü tutan, Muharrem'in ilk günü, Hicri yılbaşı oruçla tutan seneye oruçla başlamış olur. E, böylece geçen seneyi oruçla bitirip yeni seneye oruçla başlayanların Allah Teala elli senelik günahlarına kefaret yazar, mağfiret yazar buyruluyor hadis-i şeriflerde. Ama önümüzdeki günler itibariyle konuşacak olursak e, yine önümüzde Perşembe, Cuma, Cumartesi hele e, haram ay orucudur ama özellikle mensame minel muharrami hadis-i şerifte ayrıyetten özel kayıt vardır. Muharrem ayının el hamise vel cumate ve sebte Perşembe, Cuma, Cumartesini tutan ketebellahu lehu ibadete tis'amiyet sene, Allah Teala ona dokuz yüz sene ibadet etmiş sevabı yazar. Nuh Aleyhisselam'ın peygamberlik süresi kadar. Nuh Aleyhisselam'ın ümmetine davet ve tebliğ ile meşgul olduğu müddet kadar dokuz yüz sene Nuh Aleyhisselam biliyorsunuz dokuz yüz elli sene davette bulundu. Böyle bir ömür sırf ibadetle geçirmiş gibi yazar Perşembe, Cuma, Cumartesi orucu. Özellikle Cuma, e, ilk Cuma, Muharrem'in ilk Cuması önümüzde. E, mübarek Cuma inşallah. Men sâme evvele Cuma'ati minel Muharrem gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi. Muharrem'in ilk cumasını tutan geçmiş bütün günahları mağfiret olunur. Böyle müjdeler var. Hatta bir Buhari hadisinde biliyorsunuz, e, duyuyorsunuz, çok dinliyorsunuz. Efdalus salat ba'del feridati kıyamul leyl ve efdalus sıyam ba'de Ramazan sıyamü şehrillahil muharrem. E, farz namazlardan sonra namazların en faziletlisi teheccüd namazı, gece kılınan namaz. E,